Sem abi nerede? Benim Ferrer'ler de onunla abi. Ağabey. Sem abi valla bir geldi bir gitti bir daha da. Sende çarın şifresi var mı oğlum? Onun? onun çarın yok bende ya. Bir de yani. <laughs> Bari oynuyorlar aslında. Arka falan oynuyor ya dışarıdan parkten. Sema <laughs> abi nerede? Benim Feredar'da <laughs> abi valla bir geldi gitti bir daha da Bende çarın şifresi var mı onun? Onun çarın yok bende ya. Ben de yayın testi yapıyorum bir kickten YouTube'a geçtik. Ya.

No footprints, just heat and air A hallway echo and a flick the hair The boss said freeze it but it's too late The villain took thought and reshaped fate